Aa, kaçılama. Hayır. Ay, ittirin. Kaçılma. Ne oluyor be Farcık, neredesin? Kurtarayım beni. Kaçalım. Ne oluyor be? Hayır. Ne oluyor ya? Aa, ne oluyor? Aa, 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 sıkıştık be. Hayır. Aa. Dedi. Ne oluyor? Ne oluyor ne? Ne oldu? Ne oldu? Çocuğun yanına gidelim. Bence gitmeyelim. Gideceğim. Gelsenize be, ne bekliyorsunuz? Of, tamam ya. Ne bir şey çıkarsa. Hmm. Gideyim bari. Çık şuradan be. Küçük şey hepsini birden geliyorsun bunlar. Çorbadım iyi misin? Çorbadan. Çorbadan çık biraz uzak dur. Çorbadan iyi misin? Hmm. Ha? Ne oluyor? Kendine geliyor galiba. Hmm. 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 Söyle. Ne diyor Farcik? Bana sorsana, niye Farcı'ya soruyorsunuz? Üf, tamam, ne diyor çorap kız? Hmm, bir yanıma gel diyor galiba. Hmm. Ay, bak demiştim ben kaçacağım işte. Hayır, hayır. Çorbadan ne yapıyorsun? Bütün uyansın. Yere koşun. <laughs> Gelin bakalım. Gel bakalım.
Çok güzel. Yine sıkılıyoruz. Çok güzel. Oh, çok güzel. Öyle göstereceğim size, göstereceğim. Üh. Siz de göreceksiniz. Geliyorsunuz buraya. Ne yapmayın. Oh. Oh.
Gelin bakalım. Gel kardeşim. Ne oluyor? Hı? Kaçalım. Hayır. Ay, çabuk böyle böyle mi bırakacağız? Boş ver çevirdim şunu kutuyu yerine. Hayır. Ha, olamaz.
İyi,
İyi,
iyi, çıkışlı bir.
Oley evimiz. <laughs> Gelin bakalım.
Samar güçlerimle öldüreceğim. Gel bakalım. Gel. Gelin.
<laughs>
İyi, gel. İşişişi. Üç yüz kibirletin. Üh. Gel bakalım Eda Su. Tamam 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 yaratın be. Tamam tamam o zaman diğerlere. Salak şey. Gerisi kirli kimlerin yapacağını bilmiyor.
<laughs>
Yapacağım burada.
Gel bakalım. Üçünüzü de canavar yapacağız. Yoksa dördünü mü? Ha, dörtünü yani, evet.
Salaksınız ya gelir de. Onneyi durdurun.
Çıkış. Ne oldu be? Oraya bir şey gitti. Ne oluyor ya? Ne oldu? Ne yapacağız acaba? Evet, yeni evimiz burası galiba. Biraz karanlıkmış. Neyse gidelim. Evet, acaba ne yapıyorlar? Acaba yeni evimiz nasıl bir yer olacak? Acaba burada başka oyuncaklar da var mıdır? Bilmem, bence vardır. Hadi onları görmeye gidelim. Bunlar ne be? Aa, bunlar ne olmuş? Ay yardım edin. Ne oluyor, o sesler ne? Böyle garip işler mi oluyor be? Kapının arasından bakayım. Sen, şun, sen şunlara bak, ben de kapının arasından onlara bak. Şunlara bakayım. Tamam. Ne olmuş bunlar böyle be? Oho, kınık mısınız? Biz nasıl bir eve geldik böyle ya? Yine oyuncak alındık mı yani? Böyle bir ev beklemiyordum ben adam evde. Şşt, iyi misin? Bu çok soğuk. Sen? Bu soğuk. Bu, bu da soğuk. Şuna bakayım. Bu da soğuk. Hepsi soğuk. Ölmüş bunların hepsi. Şşt, şşt, Tuğçe. Bunların hepsi ölmüş. Ölmüş mü? Ne yapacağız Yağmur? Bilmiyorum. Olamaz. Korkmaya başladım. Nasıl bir eve geldik biz? Lanetli bir ev falan burası. Ay, kaçmamız lazım. Ay ay. Ay, yardım edin. <laughs> O sesler ne?
Hayat bulun. Tekrardan canlandık. Gel. Gelin.
Ah, çok güzelim. Gelin bakalım. <laughs>
İkinci uyanış. <laughs> Bu şarkıyla öldüremeyeceksiniz beni.
Gelin bakalım. <laughs> Bu şanslı şanslanamayacağım.
Bunlar kim bir? Neyse ya, öl, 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 öldü bir yapacak biri işte. Gelin bakalım.
Hayır. Daha yeni gelmiştik biz de. Ah, kaçalım. Hayır. Ne yapacağız? Bilmiyorum.
<laughs> Çin'i durduramayacaksınız. O sizden çok güçlü. Biz de öyle. Geleceksiniz. Sizi yaratık yapacağız. Çin'in köleleri ölmeye hazır olun.
Fındıkçı ne oldu sana?
Ben fındıkçı değilim. Ben bir yaratığım. <laughs> Bir eğlenceli bir yaratık galiba. Evet. <laughs> Gelin. Gelin bakalım. Sizi öldüreceğim. Daha doğrusu yaratık yapacağız. Böylece, böylece ruhunuz da vücudunuzdan ayrılacak ve yaratığa dönüşeceksiniz. Ha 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 ha. Üh, gelin bir kelim. Gel bakalım farecik. Abine karşı mı geliyorsun sen? Ne oluyor be? Anneyi duydun. Kimse işime karışmayacak. Kimse. Uçu mu? Hayır.
Elektrik! Çıkışta! Yıldırım! Hayır! Şimdi başlamıyorum. Ama yine güçlüyüm birleştirmek mi kaydıracaksa? Ne oluyor? Hayır! Hayır, ne oluyor?
Oh, oh, elektrik.
Ne oluyor?
İyi gibi kilim.
Hoş gel. Hadi elektrik!
Ne, ne oluyor be?
Hadi gel kaçalım. Oh be, kaçtık. Hayır! Bunlar kim be? Çekilin oradan.
Oh, ne oluyor be?
Siz kimsiniz? Burası neresi bir yer böyle ya? Çok korktum. Siz kimsiniz? Bir boyuttaki oyuncaklıyız.
Bu evde yaşayan oyuncaklar.
İyi misiniz? Bir, bir şey belli olmuyor gerçekten. Kimin kesin videoyu izleyenler bu, bu kişilerin kim olduğunu görmezler de neyse. Olamaz, nasıl bir ev burası? Lanetli bir yer burası. Üstümüzü şöyle yürüdüler bunlar. Bunlar ne böyle ya? Sevimli duruyorlar sonra ölmüş olduklarını gördüm birden canlandılar. Bu eve hoş geldiniz. Bu ev böyle bir yerdir.
Olay bitmez bu evde. Yani hoş geldiniz. Ne diyor Farecik? Çorap kız nerede diyor? Nerede gerçekten?
Kayıp mı oldu?
Olamaz. Boşayın çorap kızı. Gelin. Açtık. Çaldıyın. Gelin. Gel bakalım.
Hayır. Yatak odasına kaçalım.
Aferin iyi fikir. Hadi kaçalım. <laughs> Kaçamazsınız. Geliyorsunuz. Gidiyoruz. Hadi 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 kaçın. Gelin. Tam geliyoruz. Hoşçakal oda. Bu odada çok güzel anlarımız, anlarımız oldu ama Çin olduğum için bunu umursamıyorum tabii. Çünkü ben duygusuzum. Pislik.
Kaçalım bence. Hayır. Aa! Elektrik. Gelin bakalım.
Ne?
Hadi kaçalım.
Ne kaçtın sen diyorsunuz?
Çekil şuradan be. Aynen gibi. Gelin bakalım. Hayır. Biz tamam. Olamaz.
Nim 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 nim. Nam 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 nam. Hayır. Gel bakalım. <laughs>
Olamaz. Dur kapatayım kapatayım. Olamaz, ne yapacağız? Burası böyle bir ev miymiş? Ne yapacağız ya, geliyorlar. Hmm. Hmm. Hmm.
Olamaz, çöp kucağıdılar diyor.
Bu ne böyle yaratık gibi?
Onu boş verin, onun, onun da bir hikayesi var. Onun zaman öğrenirsin bu, bu, bu oyuncağın niye böyle olduğunu.
Aa, çok korkunç bir ev burası. Şurada durayım. Şurada durayım. Bu yaratığın yanında durmak istemiyorum. Hı, hı. Hı. Ne yapacağız, geliyorlar. Çöp kutu gibi çimen güzel falan yetişmişler.
<laughs> Geliyoruz. Bizden kurtulabileceğinizi zannettiniz. Girelim. Girelim. <laughs> Gelin. Gel. Şimdilik bu kadar geldik ama sonunda daha çok çoğalacağız. Tabii ki. Kapıyı da açık bırakın diğerleri girsin.
Olmaz, ne yapacağız? Bilmiyorum. Hayır. Bu nasıl bir ev ya böyle? Boşa şimdi boş verin bir, böyle bir ev ya, bir yolu bir çözüm bulun bu, bu olaya. Olmaz, çok kötü ya, başım bir şey gelecek ha.
<laughs>
Dilaya sen bu şey bu beden senin bu beden senin
Metin Metin yanına girip çıkabiliyorsun. Ruhunu çıkartabiliyorsun. Böyle bunu duyuracak bir şey, gücün falan var mı? Hatırlamıyorum ki böyle bir gücüm mü var benim? Bir dakika. Biz en baştan bir yeri yanlış yapıyoruz. Hı? Ne? Niye? Niye? Siz bilmezsiniz tabii zaten. Bir dakika dur, uzağa gitmemiz lazım. Gel bakayım yeni kız.
Olmaz ne oluyor be? Hı? Hı hı. Ne var? Evet ne var? Evet ne var Dilaya? Çarpıda. Hayır. Ben şurada durayım.
Hı?
Hı. Biz başından beri ne yapıyorduk? Milletin için cin girince onları mı öldürüyorduk?
Evet öyle yapıyorduk çünkü kaçırmak için.
Haşhaş koloslar gerizekalı, niçin çıkarma,
Cin çıkarmıyorsunuz da gidip milleti öldürüyorsunuz. Aa, öyle miydi?
Hmm.
Ne diyor bu? Biraz geç, benim de şimdi biraz geç aklıma geldi diyor. Annecini be. Siz bilmezsiniz, sonra anlatırız sonra şimdi. Bu, bu seri bitsin, ondan sonra anlatırız size. Bitecek gibi durmuyor da neyse. Habire habire, habire yeni bölüm yeni bölüm çıkıp duruyor yani, daha kötü olacak herhalde. Cini çıkarmamız lazım. O zaman kurtuluruz. Şimdi diğerlerini öldürmemiz gerek kalmaz. Bel belki diğerleri kurtulur. Kurtulur. Ha evet. Ne yapıyorsunuz, gelin. <laughs> Geldik. Şimdi ne yapacaksınız? Az önce aşk izledik, kaçabiliyordunuz değil mi şimdi? Ne kaçarsınız? <laughs> Gelin bakalım. <laughs> Ölüyüz biz. Yani yeter. Hani çok güzel. Öyle çok güzel diyor ya, neyse. Ne yapacağız? Cin, çıkar cin çıkarmıyor, cin çıkarma var mı? Cin çıkarma mı? Hayır. Olmaz. Şu benimden biraz uzak durayım, ben korktum ondan. Ben de korktum. Neyse onları biraz uzaktan deneyelim bakalım. Herhalde çok normal bunlar. Ben bilmeyeyim. Benim aklıma bir şey geliyordu ama yani belki işe yaramayabilir. Hmm.
Bilmiyormuşsun.
Oley çorbadan bilmiyormuş.
Çok güzel ama ben biliyorum.
Ha, geçin bakayım şimdi.
Gel bakalım. Aa, ay ne oluyor? Hayır. Bırakın beni, ben daha yeni geldim. Hayır. Aa, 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 hayır. Ay, nyam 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 nyam.
Arkadaşını yediler. Hayır. Olamaz, senin kız o daha yeni gelmişti.
Ne oluyor be? Hmm. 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 Olamaz, kurtaramayacağız diyor. <laughs>
Şimdi ağzınızı sıçma vakti.
Gününüz gününüzü göreceksiniz. Yeni oyuncak herkesi kırbaçtan getirecek. Gelin bakalım. <laughs> Olamaz, ne oluyor? Elektrik! Yıldırım! Aa! O, aa! Geçin geçin hadi. Çember oluşturun. Biri çember yapıyordu neyse. Gelin gelin. Line planı var. Şimdi. Evet tamam. Fatih sen şuraya geç. Sen de şuraya geç yeni kız. Şuradan sen de şuraya geç. Tamam. Heh. Şimdi başlayalım. Hadi. Güçleri de birleştirelim önce. Bu ne be? Boş ver, sonlandırırız ya. Sen şimdi bizim yaptıklarımıza uyum sağlamaya çalış. Neyse ya tamam. Ne oluyor? Ha evet doğru. Şimdi. Şimdi onu atalım. Oh! Hayır. Ah. İh, ne yapıyorsunuz lan? Git şuradan. Ah ne oluyor? Girmiyorum. Ah ah. Ponçik. İçinde, için, içinde o cin varsa onunla savaş. Dilaya ne yapıyorsun sen? Ne? Ne oldu ki? Ponçik öldü. Aa, öyle mi? <laughs> Çıkış. Ah! Ah!
Bu işe yarar diye düşünmüştüm.
<laughs> Gelin bakalım.
Hayır. Olmaz. Ne yapacağız? Sen başka bir yol bulalım. Hadi.
Hadi yeni birleştirelim güçlerimizi. Çabuk geliyorlar. Oh, ne oluyor? Aa! İçindeki cin çıkar. Hayır. İçindeki cin çıkar. Hmm. O cin gücünü ve sihrini bıraksın. Sen de söyle ya. İsmi neydi? Tuğçe. Tuğçe sen de söyle. Ne söyleyeceğim? Bir şeyler söyle işte. Cin. Bu köpeğin ismi ne? Ponçik. Ponçik'in içini bıraksın ve ondan çıksın. Oh.
Ne oluyor be? Ha, giremiyor hadi. Devam edin. Gel bakayım. Ne oluyor? Dila ruhunu cinin içine mi soktu? Hmm. Artık bu kız ölü mü? Galiba öyle. Seni öldüreceğim. Bırak mı? Bırak bizi artık, bırak. Yollarım. Lazer. Oh, öldü. Oh. Oh. Ah, yaşadım. Kurtulduk cinden. Kolli. Bunlar ne olacak? Bilmem. Onlar ölü mü hala? Bakayım. Ölü. Ölü. E, ama bence bir daha deneyelim. Tamam. Özel güçlüymüş. Özel güçlerimiz. Hmm. Ö- özel güçlerimiz. Yaptığımız, yaptığımız sihirlerle bütün oyuncakları, cine, cinin oyuncaklara karşı yaptığı normal davranışları veya yaptığı bütün kötülükleri hepsinin hafızasından sil ve onların da tekrar yaşa, yaşama döndür. Bu olayı sadece biz hatırlayacağız bu arada. Başkaları değil. Ah, ah ne oluyor ya? Ah, ah ne oluyor? Hiçbir şey canım. Saat. Hadi, hadi oyun oynayalım. Evet, oyun oynayalım. Hmm. Çarpıdan ne oldu be? Kafam allak bullak oldu. Hmm. Boş ver mi? Açsana ya öyle tam şimdi. Ha ne oluyor be? Ha, sanki burada bir şey olmuş sanki. Ha, boş ver. Bir şey olmadı, sadece birazcık bir yerlere falan düştük ondan sonra. Hmm, şey oldu işte. Boş ver, sonra anlatırım ben sana. Tamam. İçinden. Tabii başka şekilde. Aa, ne oldu ki? Neyse tamam. Aa, ne oldu ya? Oh be, kurtulduk. Oh ne oluyor be? Sanki bütün hatırlıyorum ya. Çin mi? Çin mi? Hı? Ama hatırlamamız gerekiyordu. Neyse zaten böyle bölük pörçük falan bir şeylerdi. Oh be. İşte mutlu şu an.
Benim sayemde kurtuldunuz.
Ne? Ha, boş verin. Neyse kapat.